Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hileli seri başlıyor. Serimizin ikinci bölümündeyiz. O zaman arkadaşlar hemen Minecraft'ımıza geçeceğiz. Hmm, arkadaşlar bu arada bir şey daha göstermek istiyorum şarkı yerine. Chrome'dan da şarkı yerine geliyor. Şimdi arkadaşlar biz burada Minecraft'ımıza tıklayalım. Arkadaşlar ben, ben belki video çekemeyebilirim. Bugün, yarın filan video atamayabilirim arkadaşlar. Yarın, bugün dedemlere gideceğim arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar siz de video at. Ama geldiğimde arkadaşlar atamadığım günlerin videosunu atacağım. Şimdi arkadaşlar biz Minecraft'ımıza giriyoruz. Ben Minecraft'ı daha yeni yükledim arkadaşlar. Minecraft'ta bayağı bir görüntüleme alıyor. Bu yüzden biz de hemen Minecraft'ımıza tıklayalım. Ama arkadaşlar hile seri başlıyorumuzda ikinci bölümümüz ama o ikinci bölümü arkadaşlar yapamam. Daha yeni yüklediğim için arkadaşlar hayatta kalma normal. Olsun, hadi bakalım. Her şeyi yap. Üyemi, operatör, tıkla, envanteri kur kısmına tıklıyoruz. Ve hileleri de etkinleştirmedik. Ve oluştur. Bakalım bu arada kaynak paketlerimizde bir şeyler varmış. Gel bakalım, tıkla. Boom. Çık çık. Bu arada arkadaşlar bu kaç dakika oldu bilmiyorum. Arkadaşlar yeni video mutlaka izleyin. Yeni video mutlaka izleyin arkadaşlar. Açılıyor. Açıl. Açıl. Evet, açıldı. Evet, gereksizler. Siz gereksizsiniz. Orada balta vardı, belki lazım olabilir. Her türlü alarma karşı alıyoruz. Allah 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 Witcher. Selam koyun. Şimdi koyuna bir headshot atalım. Hop, boom, boom, boom. Gelin buraya pis koyunlar. Şimdi hepinizi pataklayacağım. Yatak için savaş vakti. Hop, tek gidiyor.
Biz bunlara mı ihtiyacımız var? Hayır tabii ki. Hı. Neyse biz yazmaya devam edelim. Hı, tamam geldi. A S yazıyoruz buraya. Buraya. I am mond mond so. Hı. Tıkla. Verildi. Böyle sanki oyun sesi. Hoppa. Tamam arkadaşlar, biz kendimiz o zaman ev yapalım. Amond blok blok C K tam tamına bim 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 bim. Tamam o zaman iki yüz tane isteyelim. O zaman bin tane isteyelim. <laughs> Durun arkadaşlar ve A S A S D Amond Lon yok.
Bin. Bin tane. Aha. Arkadaşlar şimdi kendime çok güzel bir ev yapıyorum. Durun arkadaşlar bir dakika. Ne oldu arkadaşlar? Diamond. Diamond. K. Tamam, gönder. Verildi. Bir elmas kazma verildi. Kırdık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.